Alo, iyi günler. Mehmet Hanifi Gürbüz ile mi görüşüyorum?
Evet.
Sizleri dosya yasal takipten arıyorum Mehmet Bey, ismim Ali. Sizin adınıza iki milyar sekiz yüz elli T L'lik bir tebligat yönlendirilmiş bizlere. Bilginiz var mı diye aradım.
Hayır.
Gaziantep'e çıkışını sağlamadan önce son kez bir adres teyidi alayım dedim. Mehmet Bey, şu an benim sistemimde iki tane adres gözüküyor.
Efendim.
Birincisi Şah Şahintepe Mahallesi, üç yüz doksan dört Caddesi, Karataş, Kartal, Evler, Ev, Apartman, No üç, Blok A. Güncel mi efendim adresiniz?
Doğrudur abi.
Ya bir de Ver Bilgisayar, İncirli Pınar Mahallesi, Kıbrıs Caddesi, İş Yeri Apartmanı, No A bir, Blok bir, Kat bir, Daire bir.
Doğru.
Şehit Kamil, Gaziantep. Güncel mi Mehmet Bey?
Evet.
Tamam efendim, ben evrak çıkışlarımı başlatacağım. yedi iş günü içerisinde tebligatlarımız elinize ulaşacak. iki milyar sekiz yüz elli T L üzerinden. Eğer saat on ikiye kadar herhangi bir ödeme gerçekleştirirseniz beyefendi, iki yüz yetmiş beş T L ödediğiniz akabinde dosyanızı hem faizden kurtarmış olursunuz hem dosyanızı kapatmış olursunuz Mehmet Bey. Size sunulan bir son bir fırsat var.
Evet. Doğrudur.
Her- Herhangi bir ödeme gerçekleştireceğiniz mi?
Şimdi şimdi, şimdi anan genç mi yaşlı mı?
Buyurun.
Hiç fark etmez. Bir kere versin, tamam mı? Ben sana o parayı yatırırım.
Efendim?
Anan bir kere bana versin, o parayı yatırırım ben sana. Ya da arvadın da olabilir, bacın da olabilir.
Tamam beyefendi.
Versin bir, bir kere bana, tamam mı?
Tamam beyefendi.
O parayı yatırım, fazlasını da yatırırım. İyi muamele yaparsa.
Hakkında şu an hakaret, şu an hakkında hakaret davası da açılacak beyefendi.
Senin ananı yedi sülaleni sikerim.
Konuş.
Senin gelmişini geçmişini sikerim.
Be
Senin mezarda yatanını sikerim. Senin beşiktekini sikerim lan. Kapat telefonu.
Beyefendi ben sizin kardeşiniz değilim.
Sülalesini siktiğimin çocuğu.
Düzgün konuşun. Kendinizden bahsetmeyin.
Arvadını siktiğimin çocuğu.
Kendinizden bahsetmeyin.
Yedi sülalesini siktiğimin piçi.
Ben sizin kardeşiniz değilim. Benim hakkımda bir şey söyleyin. Ben sizin kardeşiniz değilim.
Lan bas git. Amına kodumun piçi.
Evet Mehmet Bey. Ödeyeceğiniz mi borcunuzu beyefendi?
Lan oğlum küfür ediyorum sana, sen niye... Lan oğlum sen ne yüzsüz bir adamsın lan.
Beyefendi biz kurumsal bir şirketiz.
Senin gelmişini geçmişini sikim.
Ben size niye küfür edeyim? Şu an hakaret davası başlatılacak hakkımızda.
Senin senin yedi sülaleni sikim lan.
Farkın.
Senin ananı sikim. Senin arvadını sikim.
Diyecekleriniz bitti mi beyefendi?
Bitti. Git kime dava açıyorsan aç. Amına kodumun çocuğu.
Tamam. Ne zaman ne zaman paranızı ödeyeceğiniz?
Lan oğlum ananı sikerim. Siktir ol da git. Beni sabah sabah cin etme.
Lütfen sinirli olmayın beyefendi. Çok kızgın birine benziyorsunuz.
Oğlum sen küfür edilmesine hoşuna mı gidiyor lan? Orospu çocuğu.
Sizin tarafından evet. Ben sizin kardeşiniz değilim.
Lan oğlum manyak mısın? Geri zekalı.
E, benim kendi, kendi
Kapat lan telefonu. Kapat telefonu. Amına kodumun çocuğu.
başka beyefendi.
Oğlum bak beni oraya getirtme, tamam mı?
Gelin beyefendi, gelin çayımı için, kahvemi için, hem borcunuzu ödersiniz.
Beni oraya getirtme. Lan oğlum sen ne şerefsiz? Sen erkek misin lan, top musun yoksa? Cevabını ver bakayım, ver ver.
Düşünüyorum şu an.
He? O kadar küfür ettim sana lan. Sen nasıl indiriyorsun bunları lan?
Beyefendi ben neyse küfür edeyim, sonra benim de mi hakkımda hakaret davası açılsın?
Lan oğlum ben sana diyorum. Sana o kadar küfür ediyorum. Zoruna gitmiyor mu lan?
Biliyorum.
He?
Yo beyefendi.
Şerefsiz ya. Seni dolandırıcı diye çıkıyor lan numaran.
Benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Geri zekalı.
Dolandırıcı diye çıkıyor. Allah Allah.
Geri zekalı. Aptal herif. Siz ne kadar uyanıksınız. Milleti gariban insanları dolandırıyorsunuz. Mal herifler.
Evet beyefendi, borcunuzu ödeyeceksiniz mi?
<laughs> Lan oğlum sen... <laughs> Ya oğlum senin, senin bir ayağını incir ağacına, bir ayağını fıstık ağacına bağlar gelir, seni dombaltır, tamam mı? Vura vura sikerim seni, ayağa kalkamazsın.
Ben böyle bir fantezi görmedim.
Senin ananı da sikiyordu baban. Ananı da sikiyordu. Nasıl sikiyordu? Git de bir sor.
Babam o yapabilir.
Sikiyordu. Baban nasıl sikiyordu? Sen bağırta bağırta ananı nasıl sikiyordu?
Tamam, ben de sizinkini nasıl anlatayım mı şimdi?
Lan oğlum bak benim tamam mı?
Bak, ciddiyetini bozma. Şimdi ben ne güzel gülüyordun, ciddiyetini bozma. Bak, sana gülmek yakışıyor.
Benim benim tamam mı? Sen sen hayasız, terbiyesiz, namussuz bir adamsın lan.
Sana gülmek yakışıyor.
Kapat telefonu. Bu çocuğu.
Başka? Ben senin kardeşin.